Sinan Bey hala dönmedi mi?
Ben de size ona haber vermeye geldim efendim. Sinan Bey az önce telefon etti. Biraz daha gecikeceğini söyledi. Sizin çok yorgun olduğunuzu bildiği için de dilerseniz odanıza çıkabileceğinizi söyledi efendim.
Bütün bunları niye beni arayıp söylemedi?
Kendisi şu an çok önemli bir toplantıda olduğu için sizi arayamamıştır efendim.
Anlıyorum.
Odanıza kadar yanınızda gelmemi ister misiniz?
Efendim?
Odanıza kadar yanınızda gelmemi ister misiniz?
Yok, hayır. Ben burada böyle çok iyiyim. Sinan Bey dönene kadar da burada kalacağım.
Siz bilirsiniz efendim. Bir isteğiniz olursa telefonun sıfır tuşuna basın. Bir arkadaşım size yardımcı olacaktır.
Sıfır tuşu. <laughs> Teşekkür ederim.
İyi geceler.
İnşallah evdedir.
Ya ne olur uyan ya, ne olur uyan ya. Şimdi aklımı yitireceğim vallahi. Oh be. Telefon çalıyor.
Telefon! Telefon!
Telefonu niye açmıyorsun Memoli?
Eleni sakın dokunma telefona, cevap verme sakın ha! Sakın kapatma Belgin abla, ne olur Belgin abla sakın kapatma.
Belgin ablam mı? Ne oldu?
Belgin abla kapatma, gözünü seveyim.
Alo.
Alo, alo.
Alo buyurun.
Ben komiser Memoli. Şu anda telefonum çalıyor. Siz şimdi hatta kalın. Ben size eğer arayan oysa bir tuşla haber vereceğim, tamam mı? Hatta kalın.
Komiserim, arayan numaranın bulunduğu adresi tutabilmemiz için arayan kişi en az...
Biliyorum biliyorum, üç dakika biliyorum. Hazır olun, açıyorum. Allah kahretsin ya, Allah kahretsin.
Komiserim, orada mısınız?
Buradayım buradayım tamam, tekrar arayabilir, hatta kalın. Tam üç dakika dolana kadar her yirmi saniyede bir beni uyaracaksın, anlaşıldı mı?
Tamam.
Tam üç dakika. Tekrar arıyor, hatta kalın. Hazır ol. Hazır olun, açıyorum. Alo. Alo. Alo, kimsiniz? Alo, konuşsanıza. Kimsiniz?
Memoli.
Belgin abla.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.